Tamam.
Burada takabilirsiniz. Burada fişi var. Şöyle bir.
İyi çalışmışsın müdürüm ya. Çekeriz çekeriz, sen getir. Bu sahne bir. Tamam. Tamam, önemli değil. İçeride yapalım onu.
Ve anlamlı bir gün. Biz millet olmanın şuuruyla, millet olmanın verdiği gururla bazı güzel hasletlerimiz var. Bu hasletlerimiz geçmişten bugüne, bugünden de yarına taşınacaktır. Bunlardan birisi de vefadır. Vefa çok önemli bir duygudur. Biliyorsunuz vefa demek, kadirşinaslık demek, kadir kıymet bilmek demek, fakiri, fukarayı, iyilik yapanı unutmamak demektir. Gerçekten Aksaray kendi kodlarına uygun bir hareket yapıyor bugün. Ve bunun gibi hareketler yapmaya da biz buradaki bütün arkadaşlarımızla birlikte devam edeceğiz. Bugün attığımız bu küçük adım Aksaray'da bir kelebek etkisi oluşturacak. Bakın şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bir şeyi samimi olarak yapıyorsanız, ihlasla yapıyorsanız, bunun Aksaray'da da, Türkiye'de de, dünyada da mutlak surette bir yansıması olur. Onun için bugün biz ekip arkadaşlarımızla birlikte Aksaray'da güzel, küçük, anlamlı bir hareket yapıyoruz.
Vefa evi, vefa destek gruplarımız vardı biliyorsunuz. Dünya Covid'le savaşırken hiçbir yerde yardımlaşma göremezsiniz. Dünyanın hiçbir yerinde. İnsanlar komşularını terk ettiler, çocuklarını terk ettiler, evlerini terk ettiler. Ama Türkiye'de tam tersi enteresan bir şey oldu. Bizim vefa destek gruplarımız yaşlılara yiyecek götürdü, maaş götürdü, köylere gitti, mahallelere gitti, çocukların ayağına gitti. Bu bir milletin tarihten getirdiği kodlarının işaretidir. Bu sizin fıtratınızda, tabiatınızda, ruhunuzda, ikliminizde, vatanınızda ve toprak parçanızda olmazsa bunu yapamazsınız. Bu öyle kolay yapılacak bir iş değil. Ben buna Çanakkale ruhu diyorum. Bugün burada şunu yapıyoruz. Bizim evlerde giydiğimiz tişörtlerimiz, takım elbiselerimiz, çoraplarımız, gömleklerimiz var. Ya da oturma gruplarımız, ileride onlara da sıra gelecek inşallah. Perdelerimiz var. Birazdan içeride beraber göreceğiz. Arkadaşlarımızla birlikte biz de sembolik olarak yanımızda evden iki takım, üç takım elbiselerimizi getirdik. Burada arkadaşlarımız onları alacaklar. Güzelce yıkayacaklar. Sonra ütüledikten sonra barkodlayacaklar. Herkesin burada müracaat eden ihtiyaç sahibi insanların da bedenleri de var. Arkadaşlarımız hiçbir şekilde çok zarif bir şekilde, güzel bir şekilde bu elbiseleri sıfır bir takım elbise gibi hayır ihtiyacı olan insanlara bunları ulaştıracak. Yardımlaşma duygusu bir milleti millet yapan en önemli duygulardan birisidir. Bu da dünya üzerinde baktığınız zaman Cenab-ı Allah en fazla da Türk milletine nasip etmiştir. Değerli arkadaşlar, her yerde söylüyorum, burada da söylüyorum. İyilik yapmak bir nasip işidir. Herkes iyilik yapamaz. Gerçekten herkes iyilik yapamaz. Bu bir nasip işidir. Böyle bir nasip işinde bir araya geldiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Aksaray son zamanlarda yaptığı işlerle hep model bir şehir oldu. Sabahleyin Milli Eğitim'de karakter eğitiminin başlangıcını yaptık. Dün öğretmenlerimize önlük hediye ettik. Bu da Türkiye'de ilk kez burada oldu. Aksaray inşallah bundan sonra hep güzellikleriyle, ilkleriyle Türkiye model olacak. Gelip teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlarımızı kabul etsin. Destek. Evet, hayırlı olsun. Bu arada gazeteci arkadaşlarımız da inşallah birer takım getirmişlerdir. Bakacağız, kontrol edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Evet. Evet. Açtık bunu. Şimdi şöyle al bakalım. Dur bir dakika ben yapayım ya, ben kendim. Her zaman siz mi olacaksınız? Şunu şuradan çıkar bakayım şöyle. Bir dakika. Evet.
Tamam, şunu aldım. Şimdi sana bunları bir bakalım. Bir ceketimiz var. Şunu ceketimizi koyuyoruz buraya. Bu da takım elbisemiz. Bunu da koyuyoruz.
E, makbuzu düzenliyorum Sayın Valim.
Tamam.
Takım elbise bir adet diyorum.
Tamam.
Ceket diyorum.
Tamam.
Ceket erkek yetişkin diyorum. Çünkü küçük çiftler de geliyor.
Barkodluyoruz Sayın Valim bunları.
Tamam.
Barkod sistemi oluyor.
Tamam. Bir adet.
Ceket iki adet Sayın Valim.
Tamam, iki adet. Evet.
Düzenliyorum. Buraya tarihini atıyorum.
Sayın Valim.
Atıyorsun.
Cep telefon numarasını alıyoruz Sayın Valim.
Tamam.
Sonuçta dönüş yapmak için.
Cep telefonunuza mesaj
Adres alıyorum.
Mesaj göndereceğiz neticede Sayın Valim en sonunda.
göndereceksiniz. Tamam. Valilik diyorsun mesaj. Hamza Aydoğdu.
Burası bu şeymiş. Çamaşır.
Yıkama ve kurulama.
Bunu bana veriyorsun.
Buraya imzanızı alıyorum Sayın Valim.
Aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin Sayın Valim.
Aldık.
Bu makbuzu.
Sayın Valim burada e, yıkamaya ihtiyacı olanlar yıkamaya, kuru temizleme ihtiyacı olanlar oraya efendim şey.
Tamam, farz, et, farz edelim ki yıkama oldu.
Yıkamaya ihtiyacı varsa Sayın Valim şöyle buyurun efendim.
Getirdik buraya. Evet, yıkama.
Şöyle buyuruyoruz ve kurutuyoruz Sayın Valim.
Bu kurutma.
Evet Sayın Valim.
Burası yıkama.
Burası yıkama, burası kurutma Sayın Valim.
Kuruttuk. Sonra ütü yerine geçiyoruz.
Sonrasında ütü ve barkod yerine geçiyoruz Sayın Valim.
Evet.
Ütüleme işleminden sonra efendim.
Burayı ütülüyoruz.
E, ambalaj yapıyoruz Sayın Valim.
Sonra ambalajı burada yapıyoruz.
Bu şekilde örneklerimiz mevcut.
Barkodluyoruz. Ambalajlıyoruz. Şöyle sıfır elbise gibi oldu bunlar. Montumuz bu değil mi?
Mağaza ürünleri gibi.
Mağaza ürünleri gibi. Sonra ne yapıyoruz?
Sayın Valim,
Sayın Valim.
He.
Sonra bağış makbuzundaki o işlediğimiz malzemeleri sisteme işliyoruz.
Tamam.
Sisteme kaydediyoruz.
Maşallah.
e, e,
bin beş yüz tane var bunlardan.
bin beş yüz doksan dört adedimiz var Sayın Valim.
evet.
Dün itibariyle de posta yaptı.
Gönderdik.
Şimdi göndereceğiz.
Murat
Hazır Sayın
Posta kargo.
Bey güzel olmuş. Evet.
Sayın Valim, İkinci bir yerimiz daha var.
Tamam, oraya da bir geç. Çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Gayet güzel.
Sağ olun Sayın Valim.
Ondan sonra burada artık
E, projesi için çok teşekkür ederiz. Biz de öncü olmak ve teşvik olmak amacıyla yüz otuz parça e, alt üst olmak üzere kıyafet e, teslim ettik. İnşallah Aksaray halkından destek bekliyoruz bu güzel projeye. Tekrardan teşekkür ederim Sayın Valime.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Allah sizi var etsin. Çok sağ olun.
Allah razı olsun valim.
Çok teşekkür ederim. Peki, hayırlı uğurlu olsun.